Şimdi dün pazar nedeniyle, yani pazar olduğundan dolayı, kimse buralarda olmamasından dolayı burada bir yangın yaşanmış. Yani buradaki kapı komşular olmasaydılar buralar hepsi yanardı. Sanayi söndürme şansımız hiç yoktu. Çünkü biz belediye ararken belediye il dışında olduğunuz için, bizim sınır dışında olduğunuz için biz müdahale edemiyoruz. Sınır belediyeler var, onları arayın. Çağrı merkezi, buradaki bütün belediyelere çağrı gidiyor. Burada sadece 3 tane belediye sağ olsunlar araçlarını gönderiyor. Onların dışında hiçbir tane buradan 30 kilometre uzaklıkta Süngü Belediyesi gelip buraya müdahale ediyor. Burada yakınımızdaki belediye gelip aracı yetersiz 3-4 defa gidip su doldurup geliyor. O gidip gelene kadar tekrar yangın büyüyor. Buradaki kapı komşular hortumlarına müdahale ediyor. Maalesef şehir belediyemiz yalvararak telefonla araya araya, ben 1000 kilometre uzaklıkta adamları arıyorum. Biz zordayız, yanıyoruz, yetişin. Orada ateşin içinde çocuklarımız yanıyor. Oradaki çalışanlarımız yanıyor. Belediyedeki arkadaş bize diyor ki valla oradaki belediyeler müdahale etsinler, biz gelemiyoruz. Yalvararak bir tane araç gönderdiler bize. Bunun dışında diğer fabrikalara sıçramış olsaydı daha Muş Belediyesi değil, çevre ildeki belediyeler de gelseydiler söndüremezdiler. Her taraf ot, her taraf kurumuş otlar, kibrit gibi olmuş. Yani nasıl sana söyleyeyim? Bizim parasal olarak sorsan bizim aşağı yukarı bir 3,5-4 milyon civarında bir zararımız var. İçeriye sıçramış olmuş olsaydı bizim sülalemiz hepsi toplansaydı bu milletin malzemesi, bizim malzememiz değil. TOKİ işlerini yapıyoruz. Çevredeki bütün fabrikalarda gelseydi bu malın altından, bu maliyetinin altına çıkamazdılar ki biz çıkalım. Yani Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür bu çevredeki bizim yakınımızdaki olan Konuk Bekler Belediyesi,
Yeşilova. Yeşilova.
Yeşilova Belediyesi, Süngü Belediyesi, bunlar aracılığıyla, bunların yardımıyla bizim diğer taraflara yangın sıçramadan önlediler. İşte bir 3-4 milyonluk malımız yandı. Ona da şükürler olsun, Rabbime şükürler olsun. Buna da şükür ediyoruz. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Zaten ortada. Her taraf görünüyor yani. Ne şekil yangındı, ne büyüklükte bir yangındı. Herkes görmüş, herkes de biliyor. Teşekkür ederiz.
Görüyorsun meyveleri. Böyle görüyor musun? O aşağı fabrikaya da sıçra, yani müdahale edilmese de aşağı fabrikaya da sıçrıyordu. Şuna zaten yetişmiş ama söndürdüler yine de sağ olsunlar. Arka taraftaki bir fabrika daha var. Oraya kadar da gitmiş. Şimdi Allah'a çok şükür dışarıdaki yangın buraya sıçramaması. Yani bizim burada bizim gibi kaç tane firma var. Böyle büyük firmaların bu tür şeylerden, afatlardan, bu tür şeylerden en kısa bir zamanda müdahale edilmesi. Allah'a çok şükür burada ufak bir belediyenin müdahalesi bizi bu tür şeylerden kurtarmış. Yani bizim burada içeriye sıçramış olsaydı sadece bizi boş ver, bizimle beraber en azından biz 10 tane şirket batırırdık. Bizimle beraber işlerini aldığımız, evrağını aldığımız, malzemesini aldığımız, burada nereden bakarsan bak 200 milyonun üzerinde milletin evrağıyla alınan mallar var. Bizim mallarımız değil, milletin malı. Yani TOKİ'nin imalatlarını yapıyoruz. Bütün milletin parasını, pulunu getirdik buraya koyduk. Bir en kısa, en az bir ihmalkarlıkla buraların hepsi kül olur giderdi. Yani biz de beraber yanar giderdik. Burada benim gibi büyük yatırım yapan firmalar var. Yani büyük firmalar var. Trilyonlarca yatırımlarını yapmışlar. Devletin parası var içinde. Devletin imkanlarıyla yapılan yerler var burada. Bizim dışımızda mesela bu buraya sıçramış olmuş olsaydı hiç kimse burayı söndüremezdi. Yanımdaki fabrika da yanardı, öbürüne de sıçradı, öbürüne de sıçradı. Bütün fabrikalar yanardı burada. Sadece ben kendimi düşünmüyorum. Ben burada herhangi bir kimseye bir kastım, bir şeyim yoktur. Herkes benim için aynıdır. Benim buradaki olan yaşadığımız, dün yaşadığımız bu yangını bir daha yaşanmaması için, yaşanırsa da en kısa bir zamanda müdahale edilmesi, yani bunun şeyden rica ediyorum, yetkili kişilerden rica ediyorum. Bu tür şeylerde kısa bir zamanda, yani ne kadar kısa bir zamanda, ben dün burada 3 saat sonra merkez belediyesinin 3 saat sonra geldi buraya. 3 saat sonra gelse ne olacak, gelmese ne olacak? Benim burada ufak İki tane beldemizin belediyesi gelmiş. Onlar sadece burayı kuramaya uğraşıyorlar. Dışarıdaki yanan malımız zaten vazgeçtiler, yandı. Buraya sıçramasın da müdahalenizi dışarıya yapmayın daha. Sadece buraya girmesin. Yaptık yani, bunun dışında söyleyeceğim bir şey yoktur. Sadece benim burada hiç kimseye bir kastımız yok. Herhangi bir partiye, bir belediye, herhangi birine hiçbir kastımız yok. Sadece buradaki esnaf bugün benim başımda, yarın komşumun başına gelir. Öbür gün öbürünün başına gelir. Belediyeler burada biraz daha temkinli, daha hızlı bir zamanda. Bir ikinci bir konu, bizim buradaki bir sanayi büyük bir sanayidir. Burada yakınımızda en kısa 2 kilometre yakınımızda olan belediyenin imkanları kısıtlı. Belediyenin bir tane tarihten kalan bir yangın söndürme makineleri, araçları var. O da çalışmıyor yani, doğru dürüst çalışmıyor. Sağ olsun yine de imkanlar dahilinde adam buradaydı yani. Aynı dakikada geldi. En hızlı bir şekilde yetişen o oldu. Teşekkür ederiz.